Günaydın. Günaydın. Sabahtan tenise gittim. Hani o kadar konuşasım yoktu ki hatta böyle bir ara gitmek istemiyordum. Gitmeyecektim. Diyorum ki niye bu kadar çok erken kalkıyorum falan deyip kendimi sorguladım. Ya o kadar da erken kalkmıyordum ama sekiz buçukta oradaydım ben. O yüzden şimdi geldim. Çok fazla hala daha vücudum sıcak. Hemen geldim eve. Kahvaltı yapacağım. O yüzden hemen duş alayım. Ondan sonra görüşürüz. Tam gösteremiyorum çünkü. Şimdi de yüzüme kremi süreceğim. Ondan sonra hadi kahvaltıya inelim. Ay. Sürekli şu <laughs> fazla bir şekilde sıçrıyor. O yüzden hep böyle bir yerlerimi bulaştırıyorum. Ay yüzüm pancar gibi resmen. <gasps> Nasıl kıpkırmızı. Evet, saçımı kendi haline bıraktım. Çünkü asla şekil veremiyorum. O kadar şu anda uzadı ki yani kendi kendine şekil alıyor. Ben bırakıyorum böyle. Şimdi hadi kahvaltı inelim. Günaydınlar.
Günaydın kızım.
Günaydın.
Evet, size doğru düzgün bir konuşma yapmadım sabahtan beri. Şöyle, evet ben tenis dersine başladım. Zaten önceden de tenise gidiyordum. Daha küçüklüğümde falan babam götürüyordu beni. Ama burada tenis kortları çok yok. Hatta yazın var ama kışın kapalı kort olmadığı için ben oynayamıyordum zaten. O yüzden de genellikle kışın oynayamadığım için bırakıyordum, böyle kalıyordu. sekizinci sınıftayken falan babam sürekli böyle beni İstanbul'a götürüyordu. Kendisi zaten normalde oynuyor. Maçlara falan gidiyor kendisi. O da beni o şekilde haftada bir gün götürüyordu ama haftada bir gün yetmiyordu. E zaten sürekli yapmadığım için de tempom yoktu. Alışamadım. Koşamıyordum. Yarım saat bile dayanamıyordum hani tenis oynarken ve yarım saat hani minnacık bir şey yani süreç olarak. Şimdi dedim ki burada yeni bir yer açıldı. Babam da gitti, bir kendisi de gidiyor şu anda. Hani dedi başla, haftada iki gün git dedi. Gidiyorum, bir saat sürüyor. Normalde bir saat hani benim için çok zordu çünkü dayanamazdım. Benim dalağım şişiyor hemen. Ama şimdi şimdi böyle bir saat falan dayanabiliyorum. Ona başladığım için çok mutluyum. Başta oynarken tabii uzun süre oynamadığın için vücudun alışkın değil. Uzun süren beri oynamıyorsun. Şimdi şimdi alışmaya başladı. Tenise başladığım iki hafta oldu. Şu anda ikinci haftamdayım. Normalde salı günü tenis dersim vardı. Hocadan dolayı iptal edildi. O yüzden bugün dersim vardı. Sabahleyin geçen hafta sekiz buçukta gitmiştim. Şey diyordum hani lanet diyordum, niye gidiyorum falan diyordum. Hani böyle sabah çok erkendi ve böyle hani dışarı çıktıktan sonra o soğukta hani oynamaya başlamak beni cidden böyle sinir ediyordu. Zaten bugün de sabah kalktım böyle diyorum yatsam olmaz mı? Acaba iptal etsek olmaz mı falan diyorum sabah. E gittim. Zaten gidene kadar böyle hep böyle bu şekilde düşünüyorum. Oynamaya başladıktan sonra o bitiyor benim için. Hani artık diyorum ki iyi ki gelmişim diyorum. Cidden çok güzel geçti benim için. Gittikçe böyle açılmaya başlıyorum. Sabah kalktım. İşte gittim, geldim, duş aldım, kahvaltı ettim. Şimdi birazcık dinlendim. Şimdi de dersim var, dersime gideceğim. Ben dershaneye başladım. O yüzden de cumartesi günü dersim var. Aslında e, perşembe, cumartesi, pazar günleri dersim var. Hem onlara gidiyorum hem tenise gidiyorum. Tenis derslerim salı ve perşembe. O yüzden böyle birazcık daha yoğunlaşmaya başladı günlerim. Mutlu oluyorum tabii çünkü normalde hiçbir şey yapmıyordum. Evde yatıyordum. Ama o kadar fazla alışmışım ki hani şey diyorum, çok garip geliyor. Hani gitmesem acaba falan diyorum bazenlere. Evet, hem anlatırken hem de makyaj yapacağım. Sadece eyeliner çekeceğim. Ve eyeliner çek- çekerken konuşabilir miyim bilmiyorum. Çünkü da- dikkatim aşırı bir şekilde dağılıyor. Burada en rahat eyeliner'ı ben genellikle hiçbir şey sürmüyorum yüzüme. Krem falan sürünce şimdi krem var yüzümde. O yüzden bugün nedense kalın çekesim geldi. Bir de böyle bakıyorum acaba yakıştı mı diye. Yakışmasa da artık yapacak bir şeyim yok. Sürem var çünkü. on bir buçukta çıkmam lazım. Şu anda on biri on iki geçiyor. Böyle çektiğimle bir tanesi asla aynı olmuyor. Birbiriyle asla aynı değiller.
Parkı bununkisi daha yukarı, bununkisi daha aşağıdan. Çok iyi çektim cidden. Arada böyle oluyor benim. Arada salak gibi böyle saçma salak yapıyorum. Benim buçukta çıkmam lazım. Daha ben ne yapıyorum? Makyajımı yapıyorum. Hayır, aynı olmuyor ya. Kafayı yiyeceğim. Bakın size çekiyorum ya. Hep böyle oluyor. Kendimdeyken iki dakikada çekiyorum. Hani hemen bitiyor. Size çekerken yani böyle oluyor. Ben anlamıyorum yani. Bir kurumasını beklemem gerekiyor. Sıkıntı orada. Bu arada aynam o kadar berbat bir durumda ki şu anda hani kendi berbatlığından doğru düzgün göremiyorum yüzümü. Evet, şimdi rahat konuşabilirim. Şöyle mesela ben eyeliner çekiyorum. İlk başlarda çok takardım. İkisinin aynı olması için böyle yarım saat falan oturup yapardım böyle. Bir tanesi diğerinden farklı oluyor. Hiç umursamıyorum. Zaten insanlar o kadar çok dikkatli bakmıyorlar. Zaten insan yüzüne doğru düzgün çıkmıyorum. O yüzden gerek olmuyor hiç. Bir de işte şöyle iki tık göz kapatıcı sürüyorum. Böyle. Böyle bir yerden bir yere giderken ki arada hiçbir şey yapamıyorum ya, o benim çok sinirimi bozuyor. Şimdi benim tenisim sekiz buçuktaydı. dokuz buçukta bitti. Eve gel- gelmem işte dokuz kırk falan sürdü. Geldim, duş aldım dedim. Kahvaltı yaptım. on buçukta işte kahvaltım bitmişti. Hani böyle yavaş yaptım. Sonra birazcık oturup dinlendim. Şimdi makyaj yapıyorum. Hazırlanacağım. Hazırlanıyorum. Konuşamıyorum da. Sonra gideceğim, geleceğim. Yani hepsi bir böyle benim için maratondayım sanki. Bir de en son olarak rimel sürüyorum. Evet, bunu da sürdüm şimdi. Şimdi sadece zaten hep sürekli maske taktığım için bir arada sırada şöyle nemlendirmek için dudağıma nemlendirici sürüyorum. Evet, makyajım bu kadar. Şimdi sadece üstümü değiştireceğim çünkü zaten altındaki eşofman, bunu hiç çıkartmayacağım. Üşeniyorum bir daha pantolon <laughs> giymeye. O yüzden hadi üzerimi değiştirelim. Evet, üstümü şöyle gösterebilir miyim? Şöyle altında gene aynısı. Üstüme de şöyle bir sweatshirt giydim. Evet, bugün böyle <laughs> salaş giymek istiyorum. Sadece küpem var. Evet, burada küpemi takalım. Evet, küpemi de taktım. Şimdi hazırız. Şimdi öncelikle çantamı hazırlayalım. Çantamı hazırladıktan sonra çıkacağız zaten. Hadi gidelim. Şöyle bir şeyin içine hemen eşyalarımızı koyalım.
Evet, bunları koyduk şimdi. Şöyle çantamda şu Franz Kafka'nın Dönüşüm kitabını okuyorum ama şu anda ters, o yüzden göremezsiniz. Bunu koyacağım. Dezenfektan, kulaklık, bir de tabii ki de maskemiz. Bu bu kadar. Buraya sadece dışarıda kullanacağım şeyleri koyuyorum. Evet. Kalem kutum. Şöyle bir iç kısım var. Oraya da. Evet, buraya da kitaplarımı koydum. Bir de boş kağıda ihtiyacım oluyor. O boş kağıdı da aldım. Onu da buraya koyacağım. Evet, şu anda hazır. Bugünkü kombinim bu şekilde. <laughs> Çok güzel bir kombinim var cidden. Biliyorum çok güzel. Gerçekten de çok güzel. Gerçekten çok salaşım yani. Şimdi çıkacağım. Babamı bekliyorum sadece. Ve yeni duş aldım diye şimdi şapka takma kararı aldım. Şapkaya da hala daha alışamadım. Çünkü saçım yeni bu şekilde uzadı. O yüzden böyle bir garip geliyor hala da. O zaman şimdi çıkalım. Hadi bay bay. Evet, ben bir <laughs> salaklık yaptım. Ne yaptım? Dersten geldim ben. Dersten geldikten sonra arkadaşlarımla Among Us oynadık. Bayağı bir Among Us oynadım. Sonra karnım çok acıktı. Gittim aşağıya kendime yemek hazırladım. Ama onu size çekmeyi unuttum ben. Salaklığım buydu. <laughs> Çekecektim ama bir anda aklımdan çıktı. Böyle nasıl göstereyim ki size, yulaflı, tarçınlı, meyveli bir yoğurt hazırladım. Ve şu anda bunu yemek için can atıyorum. Bunu da YouTube'da bir video izlerken yiyeceğim. Bundan sonra görüşürüz. Evet, şu anda o kadar zaman geçti ki saat dokuz oldu. Ben o zamana kadar ne yaptım? Size kamerayı açtığımda galiba ben yemek yiyordum. Öğlen yemeği yiyordum. Öğlen yemeğinden sonra Among Us oynadım. Among Us'ı da yeni oynamaya başladım. Çok eğlenceli geldi. Ama daha yeni olduğu için çok da bir şey göstermedim. Zaten telefondan oynuyordum. O yüzden çekemedim size. Ondan sonra öğlen yemeği hazırladım. Öğlen yemeğimi yedim. Sonradan birazcık video izliyordum ve uyuyakalmışım. Sonrasında uyanıp yemek yedim. Akşam yemeği yedim. Ve şimdi de ders çalışıyordum. Ama hani o kadar çok uykusuzum ki size anlatamam. Hani uyuduktan sonra çok az uyudum bu arada. Hani kırk dakika falan uyumuşumdur. Hiçbir şekilde yetmedi bana o uyku. Sizi bölüyorum. O kadar çok sinirim bozdu ki editlerken. Neredeyse bir dakika boyunca o kadar fazla şu an demişim ki bakalım ne kadar fazla şu an demişim. Ve şu anda test çözmem lazım. Şu an uykulu bir şekilde çözüyorum ve direkt hani yatmak istiyorum aslında. Şu anda matematikten kaç soru çözdüm ona bakayım. Şu an yirmi iki soru çözmüşüm matematikten. İşte onu birazcık daha fazlalaştıracağım. Sonrasında tekrardan size haberdar ederim. <laughs> Aslında şu an yapmak istediğim şey uyumak.
Ciddi bir şekilde uyumak. Çünkü yarın da kursum var. O yüzden yarına gene on bir ellide kursum. Gene hani uyuyabilirim ama o uyku bana gene yetmez. Çünkü kaç günün uykusuzluğu var. Ya şöyle oluyor. Gün içerisinde online'a giriyorum. Online'dan çıkıyorum. Dinleniyorum desem sonra ders yapıyorum. Gene dinleniyorum falan derken bir bakıyorum saat bu, bu zamana kadar gelmiş. Ben anlamıyorum. Zaten edit de yapamıyorum. Çok yoğunum. Hani bir de benim işte tenis dersim başladı. Tenis dersine gidiyorum. Salı günleri benim tenis dersim var. Tenis dersine gittiğim için zaten saat dört buçuğa kadar yokum evde. Perşembe günleri dersim var. Perşembe, cumartesi ve pazar günleri dersim var. Perşembe de benim gene saat dört buçukta bitiyor. O yüzden gene benim haftanın dört günü dolu zaten. Ay. Bu ne yapıyorsun? Korktum bir anda geldiğin için. <laughs>
I was alone for a while.
Evet, fark ettim ki videoyu kapatmayı unutmuşum. Bu da mini bir vlog olmuş oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Ben o kadar çok yorgunmuşum ki demek ki kapatmayı unutmuşum videoyu. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Herkese seviyorum. Görüşürüz.